Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS on bin kupa oluyoruz.
sizlerle birlikte
Yanımda Doruk var. Merhaba de Doruk. Merhaba de Doruk.
Merhaba. Ama neden benim yaptı köpeğimin mezarını kırdın?
<laughs> Arkadaşlar on bin kupa olmaya son sekiz kupa. Ve son maçı sizlerle birlikte atmak istiyorum arkadaşlar.
Ve bir tane sürpriz var oyunun konusunda, hem de benimle. Ama söylemeyeceksin.
Arkadaşlar on bin kupa olunca göstereceğim size.
O yani videonun sonunda arkadaşlar o sürprizi söyleyeceğim size.
Yes! Ben söylerim.
Söylersin.
Tamam tamam. Bu son maç hadi lan. Çok mutluyum. İkinci hesabımda on bin kupa alıyorum. Çünkü. Nasıl ölmedim lan ben?
Şimdiki hesabında on bin kupa mısın? Aa ben evet, ben bunu anladım mesela.
Ana hesabımda.
Şu büyük dediğim var ya işte bir bir versus beş galiba.
Arkadaşlar çuçu. Ve çuçu. Beni öldüremezsin ki. Bye bye. Arkadaşlar. Vallahi ne kadar şeyiz. Tehlikeli. Bekle.
Gel kol. Gel buraya.
Tamam. Bu da öldü. Ölmedi. Kaç kupa aldım? yedi kupa. Tamam. on bin kupa. Hayırlı uğurlu olsun. on bin dört kupa arkadaşlar. Ve efsanevi star hediyesi. Ve arkadaşlar bastım. Yıldız gücü çıktı koltuk.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Zaten bize kol savaşı, kol savaşı yapıyor.
Arkadaşlar Doruk'un Doruk'un sürprizi Hanedan Mike arkadaşlar. Çocuğa az önce Hanedan Mike çıkardım değil mi Doruk?
Evet o. Nasıl çıkarttığını bile bilmiyorum.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Çıkartacağını bile bilmiyorum.
on bin kupa. Be. İkinci hesabımda nasıl on bin kupa olduysam. Bak bak arkadaşlar direkt on bin kupa olunca iki yüz lira yüz yetmiş taş geldi.
Şimdiki hesabında kaç oldun acaba?
Bence kötü. dört yüz T L ama bana ne almam ben.
Baksana bir hesabı.
Oy. Doruk. Ne yap? Gel birkaç maç atalım. Ondan sonra videoyu kapatalım gel.
Arkadaşlar ben dün Melodi'yi aldım.
I might be okay.
O zaman başlayalım.
Stand by me.
Hop. Ha, neden Mike?
Hay, anladım, maymun maymun maymun.
Bom bom.
Onun adı maymun, anladın mı?
<laughs> Evet.
Maymun Dynamite oluyor.
Bunu onu normal.
Evet.
I my
Maymun diyeceğim ben ona. Maymun. Kutu.
Çocuk ne? Çocuk, arkadaşlar çocuk basıyor öyle kutu kırıyor. Çok saçma bir çocuk biliyorum ama olsun.
Herkese merhaba.
Oğlum gelme Spike. on bin kupadan düşmek istemiyor. E. dokuz bin kupa düşemem ki. Düşmem ki zaten.
Bitti.
Düşmem. Ne oldu?
Çok güzel taktik.
Get to your head.
Düşmedim.
Neden?
Eksi sıfır.
Gonna rise to the top.
Ben eksi üç.
Watch my enemies drop.
<laughs>
How unfortunate.
Nam nam nam.
beş yüz kupadan dört yüz kupaya gelmişim.
Seal the deal.
<laughs> Sen.
Oh. Arkadaşlar ben bitik. O zaman koltuğumuzun yıldız gücünü deneyelim değil mi? Neymiş bakalım koltuğumuzun? Ne?
Too pretty for pain.
Koltuğun, hı, koltuğun saldırısı menzili ve mermi hızı yüzde on bir artıyormuş. Tamam.
Uşak bu arada mesela sen bu hesabında Dynamite'ın şeyini alabiliyorsun. Aa, süper şarjları.
Watch out, here I come.
Yo.
Bak istersen.
Elmasla.
Evet.
Yo.
Sadece açılmış diyor.
Brawn and beauty.
on bir seviye çünkü.
Çalıda bir öküz buz vardı.
Ben bir tek, sen ikide bir şey yapıyorsun. Ben tek oynayayım. Ya da videonun burada sonuna gelelim değil mi arka değil mi?
Evet. Ama çok az oldular.
Arkada bir şey olmaz. Arkadaşlar videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.